Şu su göleti bir çapamızla yapılmıştır. Yani elimizle yapılmıştır. Biz dördüncü ayda ekmeye başlıyor, dokuzuncu ayda biçmeye başlıyorlar. Beş ay ömrüdür. Şimdi böyledir. Yani bizim kazancımız, gelirimiz budur. Başka bir şey yoktur. Şu anda çeltuktur. Çeltuku kuruyor, fabrikaya götürüyor, pirinç yapıyorlar. Pirincimizi de dağıtıyor, satıyorlar. Her yere veriyor, herkese biz veriyor. Önce bir dördüncü ayla ekmeye başlıyoruz. Dördüncü aya biz yani ekiyorlar tohumumuz. Dokuzuncu ayda biz biçmeye başlıyoruz. Dokuzuncu aydan. Onuncu ayda pirinç oluyorlar. Pirincimiz de Karacadağ pirincidir. Yani namı vardır. Herkes alıyor. Her tarafa gidiyor. İstanbul'a, Ankara'ya herkes geliyor götürüyorlar. Biz bu köyden Söylemez Türkmen aşiretinde, Söylemez muhtarlığından köyümüz Otlak mıntıkasındayız. Otlak mahallesindeyim biz. Köy gölü de bize aittir. Biz burada yedi kardeştir. Çabamız da şu gölü biz yapılmıştır. Yani devlet de şimdiyle devlet bize de vergi alıyor, yani su hakkı da devlet bizde alıyorlar, abone yapmıştır, su alıyorlar bizden. Ha şimdi biz başlıyoruz, bir az gün sonra fabrikaya götürecek, bir hafta iki hafta sonra pirinç yapacaklar. Ha şimdi gelirimiz, kazancımız biz yedi kardeştir, ailemiz de çok oldu, yirmi otuz ev olmuştur, bu pirinçtir. Biz yedi her bir, bir kardeşim adam başı elli, altmış, yetmiş beş tarla, doğum tarlalarımız vardı. Bu kadardı, biz hayvanla, devarla biz uğraşıyorlar. Her evi başı beş altı tane devarları da vardır. Süt için, peynir için.
köydür.
Peki.
Diğer gençlerimiz de İstanbul'a gidiyorlar, yani çalışıyorlar, çok mopa çalışıyorlar bizim bizde fazla olan gençlerimiz. Geçim idare oluyorlar, yani idaredir ha.
Üç buçuk. Teşekkür ederim.
Hamdolsun, bir şey değildir.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın.
Allah razı olsun.
Daima emrinize bekliyorum, gözüm başım üstüne. Ben de Eyüp Aytar'ın Hacı Mustafa oğluyum, bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum ben.
Efendim sizi tanıyalım.
Ben Sinan Aytar, e, Söylemez Otlak Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Bizim işimiz, e, biz bu pirinci ekiyoruz. Nisan ayında başlıyoruz. beş ay e, sulama yapıyoruz. Bizim e, sularımız Karacadağ eteklerinden geliyor. Organik sulardır. Tarlalarımız hepsi organiktir. İlaçsız, gübresiz bu pirinci biz yetiştiriyoruz. beş ay sulama yapıyoruz. beş ay sonunda e, ekim e, zamanı geliyor, biçme zamanı. Şu an biçiyoruz, biçme zamanıdır. Bur- buraya getiriyoruz, kurutuyoruz. Burada kurutmaktan sonra Diyarbakır e, Çelsan fabrikasına götürüyoruz. Orada pirinç yapıyoruz. Bütün e, yani Türkiye genelinde birinci kalitede bizim pirincimizdir. Niye? İlaçsız, gübresiz, organiktir. Suyumuz mesela şey Karacadağ'dan geliyor. Hep yamaçlar arasında çaylardan geliyor. Suyumuz soğuk sudur. Soğuk su olduğu için bizim pirincimiz de çok tatlı oluyor yani. Bizim yani bu pirinci farkı çok var.
Kaç gün bu, bu tarlada kalıyor kuruması için?
Bunu kuruması için bir hafta bekletiyoruz.
Bir hafta bekliyor.
Bir hafta, evet.
Bekledikten sonra ne yapıyorsun?
Bekledikten sonra bunu topluyoruz, harman yapıyoruz. Kamyonlara yüklü fabrikaya götürüyoruz. Oradan pirinç yapıyoruz. Orada zaten pirinç yaptıktan sonra bütün Türkiye'ye dağıtım yapıyoruz.
Ben Siverek Çıkrık'tan Mehmet Hanifi Atsız.
Efendim sizi tanıyalım.
Biz e, akrabalarımızın yanına geldik. Burada çel- çeltik ekiyorlar. E, ekimi eskiden zor oluyordu. Şimdi tarlalara ekiyorlar. Biçer e, zamanı geldiği zaman zaten beş aydan başlıyor. beş aya kadar. beş aydan sonra biçmeye başlıyorlar biçerler. Buranın pirinci on numaradır. Şekeri tam tersine hani mesela başka yerlerin pirinci şekerli oluyor. Buraya mesela hani e, tanıtım yapıp ondan sonra şekersiz bir pirinç. Buranın e, organiktir. Karacadağ suyu suyuyla ekiyorlar. Oranın karla yani kar yağdığı zaman oranın suyu kar suyuyla aynen kar suyuyla yetişiyor.
Kar suyuyla mı yetişiyor bu?
Burada bir gölet yapmışlar. İşte Karacadağ suyu geliyor. Burada mesela hani birikim oluyor. Ondan sonra onunla pirinç ekiyorlar. Buranın pirinci organiktir. Burada mesela kurutuyorlar şimdi. Kuruttuktan sonra Diyarbakır Çel Çelsan fabrikasına götürüyorlar. Orada fabrikaya vuruyorlar. Mesela buradan hani akrabaları falan olduğu zaman oraya gönderiyorlar.